Etmek belki de onun hırsından da götüren bir şey bir taraftan.
Antalya Altın Portakal Film Festivali.
Performanslarıyla damga
Hamlesi çok özel.
Sinema coşkusu yaşanıyor.
Olan duygularını kameralarımıza anlattı.
Ortaya koyan oyuncuya kadar her biri bu hikayenin kahramanıdır.
Bir hatıraya dönüşür.
Firuze Hanım, sizi yerinize alıyoruz. Tekrar
de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Gündür burada olmaktan inanılmaz mutluyum.
Tebrik ediyoruz.
Thank you very much. I, I already said.
Çanta filmiyle Logo
Sermet Yeşil'in Tavşan İmparatorluğu filmi.
En iyi yardım.
Onurlu, insanca, her adımını bütün
Çalışıyorum, çalışıyorum. Evet. Herkese
Ee,
Cılık cılık dünyasına hoş geldin diyelim.
Bizi destekleyen bütün oyuncularımıza ve ekibimize
Sanatçı çok boyutlu bir
Herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
İyi ki Altın Portakal var.
Hem Antalya halkı için hem
Güzel bir festival süreci olmuştur.
Ee, öncelikle bir kez daha.
İyi akşamlar herkese.
Sinemayla anılan altmış iki yıldır sizinle birlikte alkışlayacağım.
Yüreğini burkan çok acı bir haber aldık. Teşekkür ediyoruz.
Bir oyuncu olmak yetmiyor maalesef.
Her gözyaşının içinde.
Ve iki bin on yedi yılında Sadri Alışık Sinema Onur Ödülü
Ee, öncelikle festivale ve çok değerli festival ekibine biraz heyecanlıyım, çok teşekkür ederim.
Turkey and your beautiful city of
Antalya Film Festivali.
Zevki sunduğu için en iyi yardımcı erkek aynı zamanda Noir filmin yapımcısı.
Meksika'da, Tayland, Tayvan'da.
Nerede onlar? En küçük çığlığı.
Göremiyorum. Biz sağ tarafa geçelim.
Biraz daha kendi sağımıza doğru efendim.